Evet değerli dostlar, canlı yayındayız. Bakalım kimler katılacak. <clears throat> Merhabalar, merhabalar. Merhaba Mehmet Bey, nasılsınız, iyi misiniz? Mustafa Köse selamlar efendim. Mustafa Köse sana da bakalım, Mehmet Eroğlu sana da bakalım. Az önce Instagram'da yaptık. Çok sevdiğimiz, değerli verdiğimiz bir arkadaşımız bu gece YouTube'da canlı yayın yapmamı istedi. Özellikle onun için yaptım, yoksa planımda yoktu. Hadi Mehmet Bey sana bakalım önce. Sonra da Mustafa Köse size bakalım. Evet bakalım Mustafa Bey. Mustafa Bey ilk sana bakayım hadi. Sonra Mehmet Bey'e bakarız. İlişkideki kişi sayısının olması, kızın bir dengeyi bir düzeni sağlaması, seven bir adam. Ne olacak sonu? Böyle Mustafa Bey sanki sende bir yasak aşk gibi bir şey var. Anlatabildim mi? Yani duygusal anlamda karşılık bulamıyorsun, bulacaksın. Bir adım atacak, bir yönlenecek, bir şeyler olacak. Ama bir adı olmayan bir ilişki gibi görünüyor. Sendeki görüntü bu. Olacak ama bir resmiyet olmayacak Mustafa Bey. Mehmet Eroğlu. Aydın. Ay. Ölüm. Vallahi çok güzel çıktı. Ay bizde bir aile bağı veya it dalışı anlamına da geliyor. Burada ölüm bir şeyin bitmesi veya sonlanmasıdır. Ya da yeniden başlayacağız. Destenin içindeki en değerli kart. En değerli kart. Yani benim temennim, düşüncem, ne derseniz onu olacak. Araya birini sopayla almışlar, dövüyorlar. Yani Mehmet Bey, karşı taraftan bir istediğimiz olacak. Bak gerçekten güzel gözüküyor. Olmaması için sebep varsa bu sebep de biziz. Yani siz de biliyorsunuz konuyu. Benim tahmin ettiğimi siz de tahmin ediyorsunuz. Ondan dolayı bir sıfatlandırma gözükmüyor. Ama olacak. Ama sonuna gitmemesi, bir yerde tıkanmasının sebebi de sensin. Hayatınızdaki düzgün, düzen, ilişki düzeni ondan kaynaklı.
Vallahi Mehmet Bey ile Mustafa Bey o yıllardır tanışıyoruz. Belki beş on kere işlem yaptık, on yaptık, biri tuttu, dokuzu tutmadı. Bir gün isyan etmediler. Bir gün dedim ki sonra konuşalım, dediler ki tamam sonra konuşalım. Bir gün olsun bizi kırmadılar yani. Vallahi billahi. Mustafa Köse Afyon'dan, Mehmet Bey Bodrum'dan. İki tane değerli arkadaşımız. İnşallah da güzel olur değerli dostlar. Onlara da bakalım yani arada bir. Sağ ol Mustafa Bey. Eyvallah. Evet, başka? Aa, İzmir'den de Necati Bey. Bugün erkeklere bakacağız. <gasps> Bir ara bana diyorlar hep kızlara bakıyorum, kızlara bakıyorum. Ha, erkeklere bakıyoruz. Necati Bey de bizim İzmir'den değerli bir abimiz. Hayattan soyutlama, ilişki konusunda bir tutarsızlık var Necati Bey. Ama bir aşk muhabbeti süper olacak. Birini seveceğiz. Sonradan baktık ki karşılık göremeyeceğiz. Sonradan da istediğimizi göreceğiz. Şey gibi ha, olmuyor, oluyor, olmuyor, oluyor. Bu şekilde gidecek ve böyle bir düzen kurulacağından bahsediyor. İnşallah da böyle olur Necati Bey. Aşk konusunda bir dengeyi kuracaksın. Öncesinde biraz sıkıntı mıkıntı problem var ama arkasından bir düzen kuracağın anlamına da geliyor. Başka erkek var mı? <laughs> Erkek. Şunu da söyleyeyim. Son üç gündür, beş gündür beni arayan, fal isteyen, işlem isteyenlerin yüzde doksan erkek. Bak ciddi söylüyorum. Korkunç bir erkek potansiyeli var şu an. Eskiden kadınlar fal, merak buna benzerdi. Hayat öyle bir hale gelmiş ki erkekler daha çok fal ve birinin gelmesi için uğraşıyor. Hakikaten ya. Enteresan bir dünyaya gelmişiz. Düşünsenize ya. Fal deyince kahvedir, kadınların oturmasıdır. Hem muhabbet hem sohbet hem kahve fincanına bakmadır. Şimdi o moda girmiyoruz artık. Hakikaten enteresan bir duruma gelmişiz. Vallahi Elvan Hanım bilmiyorum. Kadınlar mı vazgeçti, erkekler mi vazgeçti ondan tam emin değilim. Bu dönemde erkekler biraz daha iyi. Hele on sekiz ila yirmi beş yaş arasındaki kızlarla erkekler arasına baktığım zaman erkekler daha sağlam, kızlar daha tehlikeli oldu ya.
Gerçekten. Kız yirmi dört yaşında, adam kırk altı yaşında ya. Yemin ediyorum. Bunun gibi binlerce var ya. Binlerce. Bu kadar da olmaması gerekiyor. Demek istediğim o. Ben çok az gördüm. Yani yirmi beş yaşında bir erkek çocuk elli yaşında bir kadına takılıyor. Var ama tek tük. Ama kadınlarda maalesef çok fazla. Çok fazla. Böyle olmamalı. on beş yaşındaki kız ergenlik çağına giriyor. on altı yaşında ergenlik çağına giriyor. on üç on dört yaşında da ergenlik çağına giriyor. Ya on üç on dört yaşındaki kız çocuğu kadın olmamalı. Birlikte olmamalı arkadaş ya. O çocuk daha ergenlik çağında, kendine yeni gelmiş. E biz buna sorduk mu? Benim kızım özgür takılsın, rahat olsun, baskılarda kalmasın. Özgürlük dediğim bu mu? Özgürse o zaman herkes birbiriyle sevgili olsun, birlikte olsun. Böyle mi olacak ilişkiler? Hani saygı, sevgi, vefa, sadakat, bağlılık nerede? O zaman bunların hiçbirinin anlamı yok. Herkes birbirine bunu yapsın o zaman. Bu hale mi geleceğiz? Buna özgürlük, demokrasi mi diyeceğiz? Değil. Allah Allah. Damar şarkılar çıktı. Evet. Samira. Umarım olur. Hadi sana bir tane seçeyim. Zor olacak ama olacak. Aydan Sultanova. Hayallerim çok özleme. Boş ver. Olmuyorsa olmuyor de geç git. Düşünüyor ama senin kadar güçlü ve sağlıklı değil. Bak düşünüyor ama müthiş bir ilişki muhabbeti diyemem. Ebru Sungur. Bir tarafta fazla var, bir tarafta az var. Benim sevgim çok, benimki az. Bir tarafın çok, bir tarafın az olduğu bir ilişki muhabbeti. Asenova, Sisa. Uzaklardan gelen birinin hayatınıza girmesi ve sizin dengenizi, düzeninizi koruması. Hiç kart bakasım da yok ya. Bugün TikTok'ta iki saat canlı yayın yaptım ya, beynim yandı. Hakikaten orada çok uzun sürüyor. Şükran Hanım merhabalar. Size bugün bakmıştım Şükran Hanım. Bir adamın seni sahiplenmesi var. Gerçekten güzel olacak. Sümeyye Hanım vay vay Sümeyye Hanım hadi bakalım. Eyvah Sümeyye Hanım hadi bir tane daha. Üçüncüyü de seçelim.
Kılıçlar arasında bağlanmış, daralmış bir kadın, psikolojisi bozulması, tadının kaçması, bir şeylerin eksikliği ve yetersizliği. İmparatorsa bize güç ve kuvvettir. Zor olacak. Kendini bunalmış, daralmış hisseden bir kadın. Bir şeylerin eksikliği var. Ama güçlü olursa bir şeyler sağlam gider gibi görünüyor. Geçmişte neyse Ebru, ilerleyen dönemlerde de odur. Okul için bahsediyorsan. Kariyer, ilk not çok güzel gözüküyor. Memur olursun, resmi kurumda çalışırsın, süper gider. Selin Selin. Duygusal anlamda hataları ve yanlışları olan ama sizi seven, değer veren bir adam görüntüsü var. Hadi videoyu bir de likelayın, altı kişi likelamış. Hüsnü Hayta, merhabalar. Hüsnü çok güzel bir isim. Hayta da çok sıkıntılıdır biliyor musunuz? Hüsnü güzellikler, güzel olaylar anlamına geliyor. Hayta da serseri anlamına geliyor. Hüsnü Hayta. Enteresan. Biri çok güzel, biri çok enteresan. Ad ve soyad. Vallahi. Enteresan geldi Hüsnü Hanım isminiz. Ya zamanında soyadı kanunu çıkmış bin dokuz yüz otuzlarda kırklarda. Millette okuma yok, yazma yok. Kim kime soyadını koymuş, ne yazmış kimse bilmiyor ki. Değil mi? Öyle de gitmiş. Necati Bey. Yasemin Hanım, sol taraftaki ağrılarınız geçer. Rahatlarsınız, düzelirsiniz, iyi olur. Burada Azize bize temizlik, yani temiz kadın anlamına geldiği için sağlıksızlık olmakta bir sıkıntı diyebiliriz. Ama bu sorunlar düzelir, iyiye gider. Hülya Türk, iyi akşamlar efendim. Ece nasıl bir insan? Değişken bir insan. Kararları, fikirleri çok çabuk tutmayan bir insan Ece. Bir öyle bir böyle. O yüzden sıkıntılı. Standardı yok. Araba bize değişim anlamına da gelir. Ümmü Gülsüm, duygusal anlamda bir kadın istediğini alması, sevmesi, değer vermesi. Hülya Türk. Aklınızdaki kişiyle ilgili biraz yalpalama var. Duygusal anlamda çok bir boşlukta bir adam. O yüzden sizle gidip sizle bir düzen kurup kurmayacağını çözememiş. Bilmiyor. Hadi kızınız hukuku kazanır mı? Kazanır. Havadan gelen bir para. Beklemediğimiz bir olayın karşılaşması ve bizi mutlu etmesi. Serin serin baktım efendim size.
on dört kişi var canlı yayında değerli dostlar. Kanalımızdaki adam sayısı da on altı bin on yedi bine geliyor. Ama canlı yayınımızda elli yüz kişi göremiyoruz. Şükran Aydın, baktım efendim size. Yavaş yavaş olacak bir şeyler. Neslihan Kara. İki arada bir derede kalmak, bundan dolayı sıkıntı yaşamak. Selin Selin kaçırdıysan bir tane daha seçeyim. Mutlu bir aile tablosu var. Güzel bir şey, bir son olur. Vallahi hayalim bakarım da hayallerim. Sana zamanında bakmıştım diye hatırlıyorum ha. Evet. Sivas'tan kimse var mı arkadaşlar? Sivas'tan. Fatma Hanım aklınızdaki kişi arayacak mı? Arayacak. Joker aslında bir sonu düşmeyen bir karakter anlamına geliyor ama Joker deyince bütün işleri bozan veya istediğini alan bir ifade de var. O yüzden güzel olur. Neslihan Kara umarım güzel olur ya. İyi bakalım ki iyi olsun. Ya ne bileyim Seren hiç aklımda değil. Rose Jack. Rose Jack aklındaki kişi beni gerçekten seviyor mu? Bu yalnızlık var. Yani sizin kadar büyük ve iri değil. Ha hatırladım hayallerimi. Aman sana da da çok altına kırk kere yorum yapmışsın. Ben gördüm seni ya. Vallahi hiç enerjim yüksek değil Neslihan Kara. Vallahi. Bugün yaklaşık iki buçuk saat canlı yayın yaptım. İki buçuk saat konuştum. Düşün. Hayır, TikTok'ta da yapınca orada bir amaç oluyor. Orada insanlar bunun karşılığında size bir bedel, bir hediye gönderebiliyor. O zaman da biraz daha hevesli bakabiliyorsunuz. Anladınız mı? Amaç o. Sana bir kahve gönderiyor, bir şey gönderiyor. Hani üç lira, beş lira da olsa, bir lira da olsa gönderiyor. O zaman insan biraz şey oluyor. Vallahi Neslihan Hanım bugün çok değer verdiğimiz, çok sevdiğimiz bir arkadaşımız söylemese ben YouTube'da şu an canlı yayın yapma planım yoktu. O yap deyince yaptım ben. Yoksa bu gece de yapmayı planlamıyorum. Belli süre videolar yükleyip devam edelim. Çünkü canlı yayında sadece bir on beş yirmi kişilik bir tayfamız var. Hep o sabit tayfa değişmiyor. Yukarıda çıkmıyor, aşağıda inmiyor, öyle devam ediyor. Bir yerde varamıyoruz. En azından insanlar sonradan izliyorlar videomuzu, sonradan bize ulaşıyorlar. Demek ki videolar yapmamız canlı yayın yapmaktan daha avantajlı. O yüzden canlı yayınları azalttım. Bugünün niyetim yoktu aslında. O yüzden gece on ikide yap dedi, on ikide yaptık. Şu an saat on ikiye yirmi geçiyor.
Vallahi Ümmü Gülsüm ben de yorgunum ya. Vallahi yorgunum ama bu gece de bir de TikTok'ta yapmayı da planlıyorum. Çünkü tek TikTok'ta bir saat yapıyorum ya, bana dediler ki yarım saatte bir yaparsanız daha fazla potansiyel olur dediler. Onu yapmayı düşünüyorum. Rozjek, valla ya şimdi karşımızdaki insanlar dersle ilgili derken tarot öğrenmek için zaman lazım. Pratik yapmak lazım. Merak lazım. Yaşımız, huyumuzun tutması lazım. Benim de anlatasım gelmesi lazım. Olur, niye olmasın ama bir ücret karşılığında yaparız onu da. Hayallerim anladım, iyi yapıyorsun. Valla benim de bu fal muhabbetim olmasa ben de bu kadar sosyal medyayı çok kullanmam ya. Evet. Evet. Var mı sorusu olanlar? Kendisiyle ilgili sorusu olmayıp da var mı başka bir şey konuşmamızı isteyen? Sivaslı arkadaşım, değerli arkadaşım, çok değerli arkadaşım. Var mı sorun? Nuray Dinç Arslan. Eyvah. Vallahi çok zor ya. Belki tekrar bir bağlantı kurabilirsiniz ama bir evlilik zor. Varsa söyleyin efendim bakalım. Sorunuz varsa da dinleriz. Vallahi hayallerim, sana bir şey söyleyeyim mi? Günde yüz kişiyle falına bakarsan veya muhabbet edersen ondan sonra artık deşarj olamıyorsun. E, epilepsi sarı hastalığı. Sarı hastalığı ben size bir şey söyleyeyim mi? Çözülebilir. Benim babam da bir ara epilepsiydi. Geçti ya. İlaç milaçla da değil yani. Vücudun bir tepkimesiyle alakalı bir sorun o. Selim valla böyle gidersek bir daha bir daha bakarsak yanarız. Nuray Hanım inşallah da evlenirsiniz. Bak bunu kalpten söylüyorum Dinç Aslan ama zor. Sümeyye Hanım tabii yükleyeceğim. Sümeyye dokunacağım. Ama yani bunun için pratik lazım. Yani ben sana anlattığım olmuyor. Biraz da his lazım. Yani bu resmi görüp de burada farklı konuşacak kişiler de var.
Bakarım bakarım hayallerim, tamam. Çok içinde kalmış farkındayım ben senin. O gün iki kişiden biri dediğimiz zaman hayallerim bakarız, söz. Bir dahaki canlı yayınında eğer gece on ikide falan yapmazsam hayallerim canlı yayına katılırsan söz sana bakacağım. Kart bakacaksan bile senin için matematik yapıp hesaplayacağım. Nuray Hanım, yani şunu söylüyorum. Aklımda biri var. Belki evlilik planları vardır, düşüncesi vardır ama bundaki niyet o niyette değil gibi gözüküyor. Ondan dolayı olmaz gibi gözüküyor. Değerli dostlar, şimdi her seveni seviyorum diyenin de sözüne inanmamak lazım. İnsanlar her sözüne sadık değil ki ya. Bazı şeyler elde etmek için her şeyi yaparlar. Ondan sonra da kıçlarını döner giderler. Değil mi? Rica ederim efendim. Ece Hanım, sabrın sonu selamettir. Bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum ama umarım da herkes için güzel olur. yirmi dakikadır canlı yayın yaptık değerli dostlar. İyi sohbet ettik. Ben de yoruldum. Bir de TikTok'a gireyim bakayım. Eğer potansiyel olursa yaparız, yoksa da bitiririz. Evet sevgilim. İnşallah da yağmur sesi güzeldir. Görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın.